Ucu giderse arkası gelir.
Ha, ha. Tamam, geliyor. Plastiğe usta, plastiğe.
Adamları aldım arabayı.
Ya Muhammed kaç geliyor? Abi şuradaydık, pat bir sefer düştü, ondan sonra çıktık ağrı araya altı yedi sefer üstüne düştü, araba vardı. Ben de arabayı koştum, hemen arabaları çektim içeri üç tane. Ondan sonra devamı geldi işte böyle vaziyet.
Burada mı araç vardı?
He, altında araç vardı üç tane. Onlara da çektik.
Müsaade edin arabayı.
Vaziyet bu şekilde abi.